Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Türk Telekom Sil Süpür çıkmıyor, ne yapmalıyım bunu anlatacağız. Türk Telekom Sil Süpür, Türk Telekom'un mobil abonelerine özel olarak sunduğu ve her hafta ücretsiz hediye kazanma şansı veren bir kampanyadır. Bu kampanya sayesinde internet, sınırsız konuşma, S M S veya çeşitli dijital servis üyelikleri gibi sürpriz hediyeler kazanabilirsiniz. Sil Süpür kampanyasına uygulamaya giriş yaptığınız ekranda bulunan Sil Süpür görseline tıklayarak ya da işlemler Sil Süpür menüsünden ulaşabilirsiniz. Sil Süpür kampanyasından kazandığınız hediyeler kısa bir süre içerisinde hattınıza tanımlanacak olup kazandığınız hediye hattınıza tanımlandığında S M S ile bilgilendirme yapılacaktır. Sil Süpür kampanyasının çıkmama nedeni ise kampanyadan yararlanabilmeniz için kampanya koşullarını sağlamanız gerekiyor. T T Mobil, Türk Telekom, T T Net veya grup şirketler arasında paylaşılmak üzere ortak veri işleme izninin verilmesi. Ortak veri iznini nasıl verebiliriz? Veri izni vermek için Türk Telekom online işlemlerde abonelik ve hat işlemlerim kısmına tıklıyoruz. İzin ayarları. Burada dijital veri işleme iznini açık yapıyoruz. Diğer bir kampanya çıkmama nedeni ise sim kartınızın dört buçuk G'ye uyumlu olmamasından dolayı olabilir. İşlemler, ayarlar kısmına gelip hat ayarlarını kontrol edebilirsiniz. Sim kartınız dört buçuk G'ye uyumlu olup olmadığını görebilirsiniz. Faturalı hat kullanıcıysanız fatura tercihinizin e-fatura ya da S M S fatura olması gerekmektedir. İşlemler kısmına geldiğimizde fatura işlemleri. Bu kısımda fatura tipi tercihinizi basılı fatura değil, S M S fatura ya da e-fatura yapmanız gerekiyor. Yeni müşteriler hattın aktif olduğu tarihten itibaren ortalama yedi gün sonra Sil Süpür kampanyasından yararlanabilir. Hediyenizin hattınızda tanımlanabilmesi için hattınızın aktif olması gerekir. Hattınız tek veya çift yönlü kısıtlanması durumunda hediyeniz tanımlanmayabilir. Sil Süpür kampanyasından her hafta çarşamba ve cuma günü yararlanabilirsiniz. Sizin için belirlenmiş olan Sil Süpür gününüzü Türk Telekom uygulamasından görüntüleyebilir. Kampanya süresince Sil Süpür gününüz aynı olacaktır. Sil Süpür kampanyasından her hafta bir kere yararlanabilirsiniz. Sil Süpür kampanyadan kazandığınız hediyeler kısa bir süre içinde hattınıza tanımlanacak olup kazandığınız hediye hattınıza tanımlandığında S M S ile bilgilendirilme yapılacaktır. Sil Süpür kampanyasından Bimcell, Posel, P T T-Cell, Teknosa Mobil, Vestelcell, data tarifeleri haricindeki tarifelerde bulunan Türk Telekom bireysel faturalı ve faturasız müşteriler yararlanabilir. Kampanya kapsamında yer alan tarifelerden ortak veri işleme izninin olması biz vermiştik biraz önce. Sim kartınızın dört buçuk G uyumlu olması, faturalı hat müşterilerinin fatura tercihlerinin doğa dostu yöntemler olan S M S veya e-fatura olması gerekmekte. Hediyelerinizin hattınıza tanımlanabilmesi için hattınızın aktif olması, hattınız tek veya çift yönlü kısıtlanması durumunda kampanya faydaları hattınıza yüklenmeyecektir. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.